Şimdi diyor ki ben yarın şimdi şöyle bir sınav var, ne bileyim bilmem ne var falan. Neme lazım diyor. Ben kalkar öğlen bozarım, 61 günde çarpılmayalım bir de. O yüzden sabahtan hocam ben bugün niyetli değilim. Niyetli olmamak diye bir şey yoktur İslam'da. Gece imsak vaktinden itibaren Ramazan-ı Şerif'in son gününe kadar her Müslüman oruç tutmak niyetindedir. Mecburiyetindedir. Çünkü niyet demek kararlılık demektir Arapçada. Ben Müslümanım ama oruç tutma niyetinde değilim ne demek? Değil mi? Yani bunu düşündüğünüz zaman çok ciddi bir başkaldırıdır bu, değil mi? Müslümanım ama oruç tutma niyetim yok. Hayır, oruç sonlanana kadar biz niyetliyiz. Hasta da olsan niyetlisin, yolcu da olsan niyetlisin. Ne işte çalışıyorsan çal, o gün niyetlisin sen. O yüzden niyetin dille ifade etmesi falan gerekmez. Bizim fıkıh kitaplarında da bu yazar zaten. Niyet demek bir şeye karar vermek demektir. Sizin bu kararınız olduktan sonra dille ya Rabbi niyet ettim Allah rızası için yarın oruç tutmaya. Bunu demeniz gerekmiyor zaten. Sahura kalkmanız başlı başına bir niyettir. Kalkmasanız bile akşamdan yarın oruçlu olacağım niyetiylesiniz zaten. Aksini zaten bir Müslüman için düşünülemez. Kim o aya ulaşırsa o ayın tamamını oruçlu geçirecek diyor Allah.
Felyasum. Bitti.
Çok soru soruluyor. Hocam ben işte bugün kalktım, sahuru da yaptım. Bir aklıma geldi ki saat 9'da 10'da ben niyet etmeyi unuttum, ne yapacağım? Dille ya Rabbi bugün niyet ettim oruç tutmaya demene gerek yok. Müslümansan oruca niyetlisin.